Evet, şimdi buradan çıkıyor. Aman Allah'ım, hayır. Hayır hayır hayır, lütfen beni yakalama üvey anne. Lütfen beni yakalama. Evet arkadaşlar, şu kapı neredeydi? Tekrar kapıya gidip orayı açmamız lazım. Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba canlarım. Bugün yine sizlerle yepyeni ve eğlence dolu bir oyunla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Roblox üvey annenin evinden kaçış oynayacağız. Bakalım nasıl kaçacağız arkadaşlar? Hadi izleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda acayip derecede korkuyoruz arkadaşlar ve kaçmamız gerekiyor. Hadi adamım, korkmayı bırak artık. Evet arkadaşlar, bu pilleri toplayacağız. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar pilleri toplayıp. Evet, şu pilleri toplayalım arkadaşlar. Burada bir yerde merdiven olması lazım. Evet arkadaşlar, bulduk merdiveni de. Evet, merdivenden çıkıyoruz arkadaşlar. Şu pilimizi alalım. Evet, ışıkları da söndürdük bu arada. Diğer pil nerede arkadaşlar? Onu da bulmamız lazım. İkinci pili. Evet arkadaşlar, pili nereye saklamış bu kadın ya? Ay seni gidi seni, gel bakalım buraya. Evet arkadaşlar, ikinci pilimizi de aldık. Tuzak neredeydi? Dur şuradan hemen tuzağa girmeyeyim de. Buraya nasıl çıkacağız arkadaşlar? O bu nasıl bir şeymiş ya? Arkadaşlar şu yukarı tırmanmamız lazım ama nereden tırmanacağız? Dur bakayım. Buradan gidebilir miyim? Evet, çıktık arkadaşlar. Pillerimizi de aldık. Bakalım. Evet, elektrik kutumuza koyduk arkadaşlar. Neresi açıldı? Aman Allah'ım, ortası açıldı. Evet, geldik buraya bakalım. Kapı kilitli arkadaşlar. Kapı kilitli. Ne yapacağız? Aa bak, bir tane arkadaşımız çıktı oradan ama ben de çıkıp oraya basayım bir tane. Arkadaşım, neden hep kendini düşünüyorsun? Biz ne yapacağız? Evde mi kalacağız yani? Ah, kafam kalasa girdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu neden bu kadar zor yapmış olabilirler ki? <laughs> Evet, bir tanesi de bastık arkadaşlar. Diğerini bulmamız lazım. Evet, şuradan da bakalım nerede ne var arkadaşlar. Bu niye yanıyor? Aa, burada da varmış arkadaşlar resimde de. Diğer tarafa girelim. Elimize levyeyi aldık arkadaşlar. Levyeyi aldık. Şuraya mı kıracağız acaba? Kırdık arkadaşlar levyeyi. Aa, burası da yanıyor. Dur şurada. <laughs> Aha! Arkasında buton vardı, gördünüz mü arkadaşlar? Evet, gidiyoruz şu anda. Atlıyoruz. Aman Allah'ım. Kötü anne geldi arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk.
Evet arkadaşlar, burası kapalı. Ne yapacağım şimdi?
Evet arkadaşlar, şurada bir şeyler aramamız lazım. Aman Allah'ım. Çabuk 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 çabuk. Ne bulacağım ki arkadaşlar burada? Şşt, sen biliyor musun nerede olduğunu? Aman Allah'ım geliyor, kaçmamız lazım. Kaç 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 kaç. Yakalanacağız arkadaşlar. Bu kolları gördünüz mü? Aman Allah'ım. Arkadaşlar bu ne, ben anlamadım ya. Bu nasıl bir oyunmuş ya? Nerede olabilir ki bunlar? Evet, mutfağa geldik. Aa evet arkadaşlar, bir tane anahtar var. Anahtarı aldık. Geliyor mu? Aman Allah'ım, buradan kaçış yok. Şşt, sen burada mısın? Alo. Aman Allah'ım, burada arkadaşlar. Diğer taraftan <laughs> kaçalım. Arkadaşlar gerçekten oyun çok zevkli. Anahtarımızı aldık, şimdi buradan karşımıza çıkmasın. Çabuk çabuk adamım, çabuk kaç. Erdem kaç, Erdem kaç. Evet. Kapıyı açamıyoruz arkadaşlar. Anahtarı aldık ha şuradan. Evet, kapıyı açtık arkadaşlar. Kaçıyoruz, bakıyoruz arkamızdan geliyor mu? Hayır.
Tamamdır arkadaşlar. Aman Allah'ım, burası neresi ya böyle? Ne yapacağız? Şuradan atlayalım arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz, öyle bir şey yapmışlar ki. Bu robot üvey annenin işleri arkadaşlar bunlar. Şuradan atlayamam ya buradan. Ama şöyle yaparsam atlarım arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten oyun çok zor. Her yerde makineler var. Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bunlar bir yükseliyor bir alçalıyor. Muhtemelen bunun üstünden böyle atlayıp... Aa, geç kaldım arkadaşlar. Evet, şuradan da atladıktan sonra muhtemelen yukarı çıkacağız arkadaşlar merdivenlerden. Evet, merdivenlerden çıktık arkadaşlar. Bakalım bunun üzerinden ne yapacağız? Şunun üzerine atlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu üvey annenin evi nasıl ya? Böyle bir ev olabilir mi ya sizce? Buradan nasıl kaçacağız anlamadım ki. Evet arkadaşlar, buradan da kaçtık. Ne yapacağız şimdi? Bakayım aşağıya. Arkadaşlar bir sürü lazer koymuş aşağı. Bu neymiş bakalım. Aman Allah'ım, nereye fırladı? <laughs> Buradan nereye gideceğiz? Buradan bir kere daha fırlamamız lazım. Evet arkadaşlar, uçtuk şu anda. Evet, ilerliyoruz. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Oyun o kadar gizemli ki. Buradan nereye gideceğiz? <laughs> Evet arkadaşlar, bunun üstüne atladık. Buradan da şöyle atlayalım. Ya böyle bir şans olamaz ya. <laughs> Evet arkadaşlar, ikinci kez deniyoruz. Bakalım buradan da zıplayalım. Artık öğrendik sanki ha arkadaşlar. Ama aradan nasıl düştüm arkadaşlar? Hala anlam vermiş değilim. Buradan da gidelim. Biraz dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Evet.
Buradan da atladıktan sonra evet arkadaşlar, biraz sakin olmamız lazım ve en üstteyken atlamamız lazım. Evet arkadaşlar, burada bir çukur daha var. Girelim mi, ne diyorsunuz? Hadi girelim arkadaşlar. Aa, burası neresi? Tekrar eve geldik. Abi gerçekten çok sinir bozucu, aman Allah'ım. Ya bırak peşimizi, nasıl annesin sen be? Arkadaşlar robot mu anne mi anlamadım, robot anne. Şişt, bırak bizi be. Evet arkadaşlar, şu an peşimize düştü, ne yapacağımızı bilmiyorum. Evet, şuralarda bir yerde bir şeyler olması lazım. Ne yapacağız arkadaşlar? Burada da kilitli bir tane kapı var. Yine peşimize düştü arkadaşlar. Gerçekten bırakmıyor peşimizi. Bir kişi daha olsaydı en azından onunla uğraşırdı diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, anahtarı burada bulduk bir tane. Hayır! Arkadaşlar çıldıracağım. Yakalayacak beni, lütfen yardım edin. Arkadaşlar. <laughs> Buradan kaçmamız lazım. Bu kapıyı açabiliyor muyuz? Lütfen lütfen. Aa, bir tane daha kilit varmış arkadaşlar. Bir tane daha, nereden bulacağız onu şimdi ya? Bir tanesini zor bulduk zaten. Arkadaşlar görürseniz lütfen bana haber verin. Aa evet arkadaşlar, yere koymuşlar. Evet, şimdi buradan çıkıyor. Aman Allah'ım, hayır. Hayır hayır hayır, lütfen beni yakalama üvey anne. Lütfen beni yakalama. Evet arkadaşlar, şu kapı neredeydi? Tekrar kapıya gidip orayı açmamız lazım. Arkamızdan geliyor. Hayır, benden başka da kimse yok. Evet arkadaşlar, açtık burayı da. Evet arkadaşlar, bu neymiş böyle ya? Aa, kaykay arkadaşlar. Şu anda çok güzel kayıyoruz. Evet, araya da kazıkları koymuşlar arkadaşlar. Zıpla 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 zıpla, çok güzel. Bir kere daha zıpla adamım, süpersin. Aman Allah'ım, bunlar ne ya? Kesicileri koymuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar burada en güzeli şöyle, aa lazer var. Şöyle bunlara bakmak arkadaşlar. Aman Allah'ım. Tabii ki zıplamayı unuttuk. Arkadaşlar bunlara şöyle zıplayıp bakacaksın. Evet, bir kere daha geç adamım. Çok güzel. Buradan da zıplayalım. Evet, bir de lazer koymuşlar utanmadan. Evet, buradan da geçtik. Aman Allah'ım, şuradan. Evet. Evet arkadaşlar, bunu da geçtik. Abi böyle bir ev olması imkansız. Lan bu ne? Heh. <laughs> Az kalsın düşüyordum arkadaşlar ya. Bakalım şuradan da atlayabilirsek arkadaşlar. Evet, atladık. Arkadaşlar oyun gerçekten çok zor. Ya böyle bir kaçış şekli de ilk defa görüyorum.
Evet, buradan da atladık arkadaşlar. Karşımızda. Arkadaşlar şu an birinci sıradayız. Birinci sırada gidiyoruz. Evet, görüyorsunuz. Şu anda kimse gelememiş buraya. Aa, burası nasıl bir yer acaba ya? Evet arkadaşlar, yeni oyunumuza başlıyoruz. Muhtemelen şu aradan geçtik. Evet, nereye gideceğiz? Evet, şuraya gideceğiz ama buraya en yakın köşeden atlamamız lazım arkadaşlar. Burada ne yapacağız şimdi? Neyse, kendimizi şöyle bir bırakalım. Bunun üstüne attık. Abi aradan nasıl düşüyorum ya, şansa bak ya. Evet arkadaşlar, bu nasıl bir bölüm gerçekten anlayamadım arkadaşlar. Evet, atladık şu anda. Yok artık ya, gerçekten yok artık. Bir de kesici koymuşlar arkadaşlar. Bu ne kadar hızlı gidiyor. Yukarıda birazcık bekliyor, sonra gidiyor. Evet, beklediği anda Of arkadaşlar, resmen ikiye böldü bizi ya. Ya arkadaşım, zaten burayı zar zor geçiyoruz. Neden böyle bir şey yaptınız ki ya? Neyse arkadaşlar, bu yavaş yavaş geçiyor ama gerçekten tehlikeli olan bu arkadaşlar. Burada nasıl yapmamız lazım onu anlamadım. Şu anda önümden geçiyor. Evet, yukarıda durdu. Evet arkadaşlar, şu anda geçtik. Şunun üstüne atlayalım. Buradan da atlayalım arkadaşlar. Evet, buradan da atladık. Gerçekten şu an var ya. Ah! Bala geçiyoruz diyecektim. Bu ne, neredeyiz şimdi? Arkadaşlar geçmiş miyiz ya, anlamadım. Galiba geçtik arkadaşlar. Aman Allah'ım, nereye geldik arkadaşlar, bu ne? Ne yapacağız şimdi? Evet arkadaşlar, silahımızı almamız lazım. Anneciğim kusura bakma, yapacak hiçbir şey yok anneciğim. Evet arkadaşlar, şu anda atıyoruz. Aman Allah'ım, şu anda yakalamaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, şu anda bitiriyoruz sanki. Hadi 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 adamım gelmesin lütfen. Evet arkadaşlar, çok zevkli şu anda. Öyle bir ateş ediyorum ki şu an sağ sol yapıyorum arkadaşlar. Evet üvey anne, bay bay, elveda. Evet arkadaşlar, gerçekten süper bir oyundu. Ve geçtik arkadaşlar oyunu. Buradan devam ediyoruz. Evet, hadi artık kaçıyoruz ve lütfen.
Evet arkadaşlar, silahımızı aldık. Ve bu pervane. Yavaş yavaş çıksam. Evet, buradan da çıkmayı başarıyoruz. Aman Allah'ım, evet arkadaşlar. Üvey annenin elinden kurtuluyoruz. Evet, görüyorsunuz arkadaşımızı dans ediyor. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hala takip etmeyenler varsa kanalımızı takip edin arkadaşlar. Tekrar yeni bir oyunla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.